Merhaba, 4 Kasım 2025 saat 16.07'de Mars Yay burcuna geçiş yapıyor. Mars buradaki seyahatine 15 Aralık 2025'e kadar devam edecek. Mars Yay'da kişinin inançlarını gerçekleştirmek için hareket etmesini gösterir. Mars Yay burcunda olduğunda çok iyimser, aşırı güvenli bir tavır içindesinizdir. Açık ve maceraya atılmaya hazır bir şekilde kendinizi ortaya koyarsınız. Kendi yaptığınızın doğru olduğundan çok emin bir şekilde hareket edersiniz. İnançlarınızı hareketle desteklersiniz. Bu dönemde açık ve adil olmanıza rağmen kendi fikirlerini savunma konusunda da sert olabilirsiniz. Yeni ufuklara açılmak, farklı yaşamları deneyimlemek istersiniz. Gölge yönüyle Mars burada yayın iyimser, rehavet içinde yayılmaya eğilimli işleri yarına bırakmayan ya da kendi kendine düzeleceğine inanan tarzı ile harekete geçmekte ya da bir isteğin peşinden gitmekte zorlanabilir. Yay burcundaki Mars ile eylemleriniz, idealleriniz tarafından motive edilir. Rutin sizi rahatsız eder, kendinizi kısıtlanmış hissedeceksiniz. Çabuk huzursuz olursunuz. Projelere veya zorluklara coşkuyla başlarsınız. Ancak bunları oldukça çabuk terk etme eğiliminde olabilirsiniz. Bunun nedeni de hedeflerinizi çok yüksek tutmanız olabilir. Mars beceriler üzerinde kontrol sağlayacaktır. Uzun mesafeli seyahatler ve bilgili kişilerle toplantılar mümkündür. Mesleki alanda başarı getirecektir. Hem kişisel hem de mesleki alanda her türlü görevi iyi bir şekilde yerine getirerek kafa karışıklığını gidermeye yardımcı olabilir. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yaparsanız çok sevinirim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız, kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir de YouTube'da hype var. Mutlaka görmüşsünüzdür. Ona rastlarsanız da lütfen tıklayın. Böylece algoritmada üst sıralara çıkmamızı ve videoların başkalarına da ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Katkılarınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.